Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zümrütten şehir yapmaya devam ediyoruz Minecraft P'de arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bekleyin arkadaşlar, sizi bekleyin. Evet arkadaşlar. Ya evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutursanız arkadaşlar sizi hiç sevmem. Evet arkadaşlar, ev yapacağım Minecraft'ta ama arkadaşlar kesinlikle abi bunu yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar Minecraft P'de. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın, tamam mı? Bak yazdığım gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yazmanızı istiyorsunuz arkadaşlar? Bakın bak şuraya tıklıyorsunuz abi, şöyle bir bak boyaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Onun için şey yaparsınız, onu tıklarsınız abi. Bakın arkadaşlar, bakın bak. Siz yazdığınız sürece abi bak. Siz yazdığınız sürece iyi bakın bak. Silmeniz uzun sürüyor biliyorsunuz. Arkadaşlar çünkü oradaki çarpı işareti basarsanız direkt kapanıyor. Ekran kaydedici böyle. Ne? Benim kuzenimin YouTube kanalı var biliyorsunuz arkadaşlar. Tanrı Kötü'nün. Onu tanıyorsunuz arkadaşlar. Onun yanında da ben varım. Tanırsınız umarım beni. Tabi. Tabi. İki ev yap. İki ev yaptığımızda. Evet arkadaşlar, bu 9. bölüm arkadaşlar. Çok güzel görmüş olduğunuz gibi. Bakın bak nereye kadar yaptım arkadaşlar. Bu ta yapmam bir ay sürdü abi. Bakın arkadaşlar, bakın okulda yaptım, beğenmişsiniz. Okulun arka bahçesi. Okullarla güvenli. Evet arkadaşlar, bir ev daha yapıyorum arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar Diamond'dan yapacağım. Diamond'dan yapacağım. Yapacak bir şey yok abi. Diamond'dan yaparsınız arkadaşlar. Yaparsam arkadaşlar kanalıma abone olursunuz. He, yapmamı istiyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz.
Ne dedi? Ne? Ne dedi?
Ne bitmemiş, bitmez.
Ama ya.
Arkadaşlar yeni videosunu çekerim ben bugün de arkadaşlar. Ama arkadaşlar akşam olduğu için çekemem abi. Gece 3'te gelebilir evim arkadaşlar. Arkadaşlar bak gece 3'te korku oyunu oynadığınızda istediğiniz bir korku oyunu arkadaşlar. Gece 3 saat, gece saat 3'te oynarsınız. Gece saat 3'te oynarsanız direkt gelir sizin eve. Haberin olur. Arkadaşlar bu videomuzu buradan yavaştan bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unutmayın ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bekleyin şunu kapatayım.
Bay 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 bay.
Görüşürüz.